Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yanımda Ekin var. Arkadaşlar, Ekin'le video çekiyoruz. Ekin, hemen dur, hemen şuna giyelim. Ekin, ben güçlü bir karakter arıyorum.
Dur.
Ekin, Ekin, ben Colt aldım.
Ben bir şey yapacağım. Bir şey yapacağım. Bekle biraz, bekle. Kararması gitti.
Arkadaşlar, Ekin'le Leon var. Arkadaşlar, şimdi size Ekin'in bayağı karakteri var.
29.
29 tane karakteri var.
6 Karakterim eksik.
Görüyorsunuz. Arkadaşlar, 35 karakter yazdım. Ekin 29'unu çıkarmış. 3 tane karakteri kalmış. Onlar da
3 değil, 6 dedim.
Ekin, Mr. P çıkardın mı?
Like.
Yok, çıkarmamışsın. Sprout da çıkarmadı. Sandy de çıkarmadı. Şey de çıkarmadı.
Mr. P, Mr. P.
Mr. P çıkarttın. Ekin, Sprout çıkar.
Like atın.
Ay arkadaşlar.
Karakterim de bize like atın.
Arkadaşlar, like atın, like like like. Arkadaşlar, her bir like'ınız Ekin'le 10 milyon.
Oha.
Ekin ya.
O kadar da demedik canım.
O kadarlık bir şeyden değil.
İlker, benim ekran karartı, oynayamıyorum.
Tamam Ekin, sen ölürsen ben seni doldururum. Ekin, zor gelmedi.
Zor gelmiş. Öfkeli mod gelmiş. Ne diyorsun?
Ekin, o kadar da zor değil. Yani normal.
Şu an bana vuruyor robot ha.
Yo, sana vurmuyor, bize vuruyor.
E tamam da ben tekrar.
Ekin ölecek. Ekin ölecek. Ekin. Gel lan bana. Var ya Ekin, var ya senin canını kurtardım, ben öldüm.
Ne yapayım?
He?
Ay, bana vuruyor sandım. Ve kaçıyor.
Arkadaşlar,
Evet.
abone olup like arkadaşlar.
Tokat yapıştırdım onu. Ama vuruyor. Öldüm.
Saldım.
İlker, kapatır mısın? Ben de ne aldığını görmek istiyorum.
Arkadaşlar, tamam. Arkadaşlar, Ekin bu videoda da konuşamıyor. Yaklaş biraz.
Abone olur musunuz?
Arkadaşlar he, abone olur musunuz? Abone. Arkadaşlar her like Ekin'e bir tokat. Hadi bakalım. <laughs> Ay Ekin bunu durmadı iyi ki. Evet arkadaşlar. Her like Ekin'le bir video olsun. Ve Ekin'e bir tokat. Arkadaşlar var ya Boğuz da çok güçlü çıktı. Ben vuruyorum şu an Boğuz'a. Bu Boğuz kaçıyor. Arkadaşlar ablamın kanalına da abone olmayı unutmayın. Adı Ecrin Karamuk. Ona da lütfen bir like atabilir misiniz? Ablam bir sürü like istiyor. Arkadaşlar ben hep bayağı çok like istedim sizden. Ay arkadaşlar ben YouTuber'lığımı bilmiyorum dek. Oh. Vuruyorum. Öldüm. Ölmedim. Arkadaşlar ölmeden mezara. Tam bir vurdu saza. Ekin niye bibi aldın? Çaldın o Ekin. Niye bibi aldın? Gidersin bibi alırsan. Ekin koptu üste vurur. Ekin vurma. Gel lan bana. Ekin can doldur. Oha. Oha. Oh. Var ya Ekin şu an gülmekten çatlamıştır ama yolla. Ekin ya baloncuğunu aldın. Kaçabileceğini mi sanıyorsun? Var ya Ekin birden önüne baloncuğu çıkar ha. Üf. Arkadaşlar Ekin birden takılır. Ben diyordum. Bak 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 bak. Hepsi benim. Fena fena fena. Ekin o sende. Ben de arkadan vurayım. Bana geliyor. Bana geliyor. Bana geliyor. Ekin geliyor. Tatil vurdum sana. Arkadaşlar gittim şu an Ekin'i izliyoruz. Arkadaşlar hemen. Arkadaşlar kaç like gelsin bu videoya? Arkadaşlar işte bu videoda 10 like gelsin. 10. Çok değil. Aha Ekin ölecek. Mi.
Ki bu. Ekin çok zor. Arkadaşlar bu hızlı kasıyor. Bakın şimdi hepsini yapacağım. Abi ben kostümünü aldım Calt'ın. Arkadan şöyle bir destek. <gasps> Ekin gittik galiba Şerik. Arkadaşlar görüyor musunuz? Adam ölmedi. Arkadaşlar yakında canlı yayında çekeriz. Ekin'le beraber. Şu virüs ayarları kalksın. Bakarız ona da. Zamanımız kalırsa Ekin'le. Görüştüğümüz zamanlar. <laughs> Ekin vur ona bir uçurdu. Ekin arkadaşlar vuruyor uçuruyor. Birbirinin özel güçleri var ya. Ekin dal. Uçur onu uçur. Uçur. Ekin'e vurdurtmam. Oo, çok az canı kaldı. <gasps> Ekin gitti, Ekin gitti, Ekin gitti. Bunda Ekin gitti. Şimdi bakıyoruz. Arkadaşlar bakıyoruz. Var ya Ekin sende ne bal var. Var ya Ekin'de öyle bir bal var ki. Ekin'in balı hiç kimsede yok. Hop. Aa, bende de bal yok işte bakın görüyor musunuz? İki tane birlikte geliyor. Bende de o kadar bal var. Ölme balı var bende de. Oo, bende de birazcık bal var işte. Boom. Vur, Ekin vur, Ekin vur. Çok az kaldı. Az kaldı da biz de az kaldık. Çok zor ama bizim de kolay bir yolumuz var aslında ölmek. Ölmek mi dönmek mi dediniz? Ben ölmeyi seçmem. Asla arkadaşlar abone olun, videoya like atın. Ölürüm yoksa ben burada. Aa! Arkadaşlar ne olur. Ay abone niye olmuyorsunuz arkadaşlar? Abone olun yoksa bu boss'u yenemeyiz. Hadi bakalım. Hadi bakalım. <gasps> Arkadaşlar gördüğünüz gibi abone olanlar Ve çok teşekkür ediyoruz. Abone olmayanlara da teşekkür ediyorum. Ama onlar da bir yorumlaya abi bu Ekin serisine devam edeceğiz. Ekin'le seri açtık ya. Bu seriye de devam ederiz. Ekin yardım et. Ya o canıma değsin ya. Öldü. Ekin'in de canına değdi galiba. Galiba. Hepsi geliyor Ekin'in peşinden. Ekin bu araya gideceksiniz. Boom. Ekin şimdi size beni doldurdu. Ekin seni pişman yapmam. Boom. Var ya fena fena fena. Bir tek ben kaldım. Hepsi de benim peşimde. Aha Ekin bak. Senin için. Kardeşler için, kardeşler için, bağlaşmak için, bağlaşmak. <gasps> Kestim, tek başıma kestim Ekin. Tek başıma kestim.